Smurf kasarken bana en yardımcı olan şeylerden birisi zor da olsa hani kazanabileceğim maçların erkenden farkına varabilmek. Mesela bu maçta karşıdaki Katarina ve Kha'Zix Smurf ama karşının draftı bayağı bir kötü ve bu drafta karşı ben Diana oynuyorum. Diana böyle draftlara karşı çok kuvvetli. Bir diğer avantajım ise karşı üst koridor Briar oynuyor. First'tan bir de üstüne autofill. Karşı support ise Pyke. Pyke tabii ki de erken aşamada çok kuvvetli bir şampiyon. Gezerek falan bize problem oluşturabilecek bir şampiyon ama oyunun orta aşamasından sonra çok hızlı bir şekilde düşebilen bir şampiyon. Diana da Pyke gibi şampiyona E yeteneğinin yüksek range'i sayesinde hani üzerine oynayabilen, Pyke'ı kesebilen ender şampiyonlardan bir tanesi. Yani orta oyundan sonra Pyke kesinlikle sadece bize para kaynağı haline geliyor. Bu arada leash veren kişi Briar oldu, yani aynı yere pathliyoruz Kha'Zix'le. Pyke mid'i roam attı ve Kha'Zix'in buraya doğru pathlediğini biliyoruz. Yani buradaki savaş bir anda kalabalık bir skirmish'e dönebilir. Ve Katarina avantajları var. Böyle bir skirmish aslında istemiyoruz. Yani sadece çok avantajlı bir şekilde savaşı başlarsak bu skirmish yapabiliriz. Ve bunu şu anda yapamayacağımız için buradaki maksatımız sadece ufak bir rahatsız edip ters Scuttle'a doğru yola çıkmak. Scuttle'ı aldıktan sonra direkt base'e basmıyoruz çünkü Kha'Zix'in alt nehirde olduğunu biliyoruz. Ve Scuttle'ı aldıktan sonra gördüğünüz gibi alttaki çalıya doğru ilerledi. Herhangi bir counter gank durumu ihtimaline karşı kendimizi bu noktaya atıyoruz. Yani nehirde base atmakla buradaki çalının base atmak arasındaki fark şu. Bir olay olursa direkt katılabilirsin. Ha olmazsa zaten base'ini atmış olursun bu şekilde. Kampın çıkmasına çok uzun süre olduğu için acele base atmanı gerektirecek bir şey olmuyor çünkü. Daha maç başındayız ve kaos başladı bile. Zeri sürekli Bard'a flame atıyor falan. Ama buradaki temel sorun nedir biliyor musun? Bard pick'inin yanında Zeri alınması. Zeri sonradan pick atmıştı. Hayır niye bu kadar flame atıyor diye ben oyun sonrasında kontrol ettim. Pyke hiçbir yeteneğini atmadan Zeri dash yeteneğini rakiplere agresif bir şekilde atıyor ve sonrasında Pyke all-in atıyor, ölüyor burada. Yani kendi hatasından dolayı Bard'ı flameliyor. Nasıl bir oyuncu olduğunu siz hayal edin. Başta amacım asla top lane oynamak değildi ama şu an yukarıda bir takas gerçekleşti ve direkt top'ı kontrol etme sebebim de ikimizin de top side başlamış olması. Kha'Zix de top side, ben de top side'ım. Yani düşük canlı bir Camille Briar'ın kitle kontrol yeteneğiyle birlikte Kha'Zix dive atabilir. Bundan dolayı Raptor'u aldıktan sonra direkt buraya yetişmeye çalışıyorum. Burada iki seçeneğiniz var. Ya buradaki dive durduracaksınız counter gank ataraktan ya da alttaki Kha'Zix'in kamplarını hareket edeceksiniz burayı koy vererekten. Buraya yetişemiyorsunuz, yani alt kamplara gitmeniz en mantıklı senaryo olur. Biz buraya hareket etmeseydik de burayı Camille kesecekmiş ama Kha'Zix'in burada olmadığını bilemezdik. Yani bu adamın arkasında Kha'Zix olsaydı rakip takımdan kimse eksilmeden burada Camille'i dive'lamış olabilirlerdi. Yani Kha'Zix'in buradaki dive'da olmaması tamamen rastgele bir şey. Burada oyunu patlatan olaylardan bir tanesini görüyorsunuz. Tamam, Zeri patlak mentalde direkt tilt başlamıştı ama bir de ele geçirmeye çalışıyor karşısında Katarina varken ve Katarina buradaki kaosu kullanaraktan kendini öne geçirmiş oluyor.
Bak burada daha fazla Kai'Sa'yı kovalayarak zaman kaybetmeyeceksin. Çünkü adam seni burada gördü. Kaçacak. Uzun bir mesafe var. Zaman kaybetmektense yapılabilecek en iyi şey clear'ı tamamlamak. Oyundaki en önemli planı kuruyoruz burada. Planın arkasındaki mantık şu. Karşı takım bot lane'i tamamıyla hakim durumda ve Kha'Zix bunu değerlendirip ejder alacaktır diye düşünüyorum. Karşı üstteki kamplar çıkmak üzere. Bard'ın da hareket etme şansı var. Neden? Çünkü adam zaten Zeri ile birlikte takıldığında hiçbir şey de etmeyecek. Zaten boş koridor, Zeri trollüyor. Yanımı Bard'ı davetleyip karşı ormana giriyorum. Yani Kha'Zix ejderi alırsa burada toplamda Scuttle'la birlikte 4 tane kaynak almış olacağım. Bu rotasyonun bana getirisini açıklayayım sizlere. Yukarıya tıklamadan önce 5 leveldim, 6 level olmak üzereydim. Ve ben şu anda buradaki tüm kamplarımı temizledikten sonra ulaşacağım level 8. Toplamda 1,5 dakika ya da 2 dakika içerisinde 5 levelden 8 levele çıkmış olacağım. İşte bu yüzden herhangi bir yere gank bakmıyorum ya da farklı bir şey yapmıyorum. 8 level olduktan sonra zaten bana kim kafa tutabilecek ki? Böyle diyorum ama gözünü kapa her şeyi ignorla anlamında değil bu. Yanında böyle free bir şey olursa, kazancı bol bir savaş geçerse tabii ki de katılacaksın. Düzeltme yapalım, 2,5 dakika içerisinde 8 level'e ulaşmışız. Mid'e tıklamadan önce Briar'ın ultisini görmemiştik. Briar Fog'daydı. Bundan dolayı ne Rift'e gidebildik ne de karşı Gromp'a baskına gidebildik. Çünkü Kha'Zix'i de görmüyorduk. Kha'Zix de Fog'daydı. Bunlar risk oluşturduğu için bu seçenekleri yapamadık ve mid'deki savaşa katılma kararı aldık. Normalde belti tamamlamak için base atacaktık ama Katarina'yı kestikten sonra bize tehdit oluşturacak hiçbir şey kalmadı. Lux'a zaten teleport yeni geldi, base atmayacak. Camille de aynı şekilde base atmayacak. Bundan dolayı Rift'e kolaylıkla alabiliyorum ve bunun devamında da ayakkabıyı tamamlayacağım için resetimde daha güçlü bir reset almış olacağım. Şu anda Kha'Zix'in bulunduğu pozisyonu görüyorsunuz ve adamın kampları çıkmak üzere. Bu yüzden dümdüz buradan ilerlesem toteme yakalanacağım. Beni görecekler, hamle yapabilecekler üzerime ama tersten dolanıyorum. Tersten dolanıp buradan mavi atladığım zaman kendimi oradaki çalıya atabilirim, fog'a atabilirim. Ve Kha'Zix'i anlık olarak kesme ihtimali de olabilir. Fog'dan saldıracağım için.
Killing spree. Your favorite the best time. I speak only truth. An ally has been slain.
Your team has destroyed a turret.
O Zhonya hesapta yoktu ya. Ultiyi aldığımı ve Kha'Zix'e transfer edebileceğimi düşünerekten böyle bir olaya girişmiştim.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Gördüğünüz gibi karşı takım tamamıyla düşmüş durumda. Evet, Zeri'miz oyunu trollüyor. 4 kişi oynuyoruz oyunu. Ve hatta Lux'ın anlık olarak intlediğini de varsayaraktan 3 kişi olduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle Kha'Zix artık Katarina gibi güçlü bir suikastçilere karşı. Ama bu maçı kazanabileceğimi zaten biliyorum. Çünkü karşı takım da aynı şekilde 3 kişi. Ve üstelik karşı takımda güçlü kitle kontrol şampiyonları da yok anlık olarak beni stunlayıp direkt yok edebilecek. Benim bu maçtaki tek görevim level olarak kendimi maksimum düzeyde tutmak. Hata yapmamak, devamında zaten karşıdaki Smurf, o assassinler bile hasarları zaten yetmeyecek bana. Çünkü şampiyonum bu maçta çok güçlü.
Enemy rampage.
Evet, böyle bir maçı oynamak tilt edici ama böyle maçlarda yapmanız gereken şey tilt olmamak. Draft olarak mesela maçı kazanmak mümkün. Karşıdaki zayıf oyuncular üzerine oynayın ve kendinizi besletin. Güçlenmek için karşıdaki zayıf oyuncuları kullanın yani. Şu anda oyunda bir gruplaşma var. Yine karşı üst kamplar çıktı. Yukarıdaki kamplar hareket etmem için ekstra bir yardım lazım bu sefer. Çünkü karşı takım artık toplu bir şekilde oynamaya başlamış durumda. Ve bunun yüzünden yapacağım hamle için mesela Camille'e chatten yazıyorum. Bu tarz iletişimler dahi çok fazla önemlidir oyunlarda.
Killing spree. Shut down. An ally has been slain. Killing spree. Shut down. An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Ekstra olarak chat'e yazma gereği duyuyorum çünkü Lux'ın acil olarak kuleyi bırakıp Baron'a gelmesi lazım. Baron'u hızlı bir şekilde almamız gerekiyor ki Kha'Zix yetişmesin. Böyle durumlarda sen mesela supportif durumdasın. 2 aldı 5 oynayan bir Lux'ın. Sen o kuleyi alsan da takıma genel olarak baskı açısından hiçbir şey katmayacak. Çünkü side lane'deki ikinci kule değil ya da inhibitor kulesi değil side lane'deki. Oyun açısından hiçbir şey katmayacak bir şey için sadece parasal açıdan zaman harcıyorsun. Ve bu harcadığın zaman nedeniyle Kha'Zix buraya ulaşabiliyor.
Has destroyed a turret.
Relax'ın zamanda buraya hareket etmemesi Zeri'nin ölümüne yol açıyor. Geri dönmeseydin Zeri ölmezdi diyecek olursanız eğer, geri dönmeseydim Kha'Zix baronu çalabilirdi. Kha'Zix'i rahatsız ettiğim için bu baronu rahat bir şekilde alabildik. Biz bunca zamandır oyunu yanlış biliyormuşuz ya. Lux chat'ten yazdı ki kule kill almaktan daha değerlidir. Az önceki pozisyon için savunması bu oldu. Birisi bu arkadaşa middeki tier 2 kuleyi almanın genel takım temposunu düşürmek karşılığında worth olmadığını öğretmesi lazım çünkü ben öğretemedim.
Embrace the night. Killing spree. Killing spree.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu hesabımda şu anlık 10 ve 1 lose şeklinde ilerliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.